Takım kaptanı Elif. Vali Bey'in ekibinde takım kaptanı Elif. Başlayalım mı yarışmacılarımızı? Evet. Bir. İki. Benim hizamı geçince. Üç. Başladı. Oo! İp koptu denir ya. Bir alkışlarınızla. Biraz ama ya resmen ip koptu. İki takımın gücü, iki takım da şampiyon. Alkışlıyoruz. Sayın Valimizi ve Sayın Belediye Başkanımızı. Ya, ya. Bu da çok güzel bir esnafları oldu.
Şuraya bakın, gelin karşıya. Okumak için sahnenin önüne davet ediyorum sizleri.
Sesimizi yer gök su dinlesin.
Tabii bugün Gençlik Bayramı. Bu güzel bayramı bize, gençlerimize Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Atatürk armağan etti. Gençlere armağan etti özellikle. Çünkü gençlik bizim istikbalimiz, yarınımız, geleceğimiz. Geleceğimizin aydınlığı, mutluluğu, huzuru ancak sizin ellerinizle yükselecek, yücelecek. Onun için sizin sağlıklı insanlar olarak bilgili, donanımlı, ahlaklı, ülkesine sevdalı, bu güzel ülkeyi seven, güzel ülkenin güzel insanlarını seven, ülkenin gelişimi için çaba harcayan, bütün gücünü kullanan gençler olarak yetişeceksiniz.
Sevgili Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli kamu yöneticilerimiz, sevgili öğretmenlerimiz ve Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu bayramı hediye ettiği sevgili gençler, on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Bugün bu güzel günde, bu güzel Kocaeli gününde sizlerle birlikte bayram coşkusunu yaşarken Cumhuriyete bağlılığımızı, birlik ve beraberliğimizi sonsuza kadar sürdürme kararlılığımızı hep birlikte haykırırken bu bayramı ve sahip olduğumuz bu vatanı bizlere armağan eden başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün şehitlerimizi ve bugün hala terörle mücadele ve Cumhuriyetimizi sonsuza kadar yaşatma uğruna hayatını feda eden tüm aziz şehitlerimizi de bir kez daha rahmet ve minnetle anıyorum.